Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğüm büyüsünü anlatacağım. Düğüm büyüsü yapılmış olan bir kişi hayatta hiçbir şeye rast gitmez. Her şey olumsuz gider. Bunları bozmak için şimdi burada yazdığımız ayet uygulamalarını yapmanız gerekiyor. İsim, doğum tarihi ve anne isminizi bu kağıdın üzerine yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi gün yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bu ağırlıklar, sıkıntı, problem hepsi kalkmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. İsterseniz ücretsiz bakım da yapıyoruz. Bunun için Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ekliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Tek şartımız takip edilmek. Takip ettikten sonra hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum. Üzerinizdeki bütün sorun problemleri görüp ona göre sizlere yol gösteriyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizdeki ağırlıktan kurtulmak için yapılacak olan işlemi anlatacağım. Hani üzerinize böyle karabasan gibi bir ağırlık olur. Bu sizi tamamen etkisiz bırakır. Bunu düzeltmek ve olumlu hale getirmek için kendinizi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana WhatsApp değil, Instagram üzerinden Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve sizlere yapılması gereken işlemleri orada anlatırım. Hatta yıldızname bakımı yapıyorum ücretsiz olarak. Bana orada yazan herkese hocam bana da ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilir misiniz, yapabilir misiniz diye sorarsanız orada size yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve elimden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.